Merhaba Darkorbit severler. Chromin telaşı bizlerle 5 Nisan'la 11 Nisan arası oyuna geliyor. Büyük ihtimal resetten sonra aktif olacak. Bugün çarşamba olduğu için neler geliyor bakalım. Almanca'ya geri çevirsiniz. Zephyr geliyor. Bir tane modülü geliyor. Dandik. Büyük ihtimal. Midbane'i var. Sebron var 25.000. RCB 140 var. RSB'nin bir üst lazeri yani. 26.000 tane 80.000 Chromin karşılığı. Goliath Plus'ın Ulir'in tasarımı gelecek. Solace'nin de Ulir'in tasarımı geliyor. 15'er bin Chromin istiyorlar. Goliath Plus'ın tasarımı alınabilir belki. 15.000 Chromin kasılabilir. Bunun haricinde Bo 3 kalkanımız geliyor. Bunu fulllemek isteyenler fırsat. Yani Chromin kasıp Rinusku'da varsa diğer parçaları da alırsanız kalkanları tek fırsatta böyle tek tek hızlı hızlı fullleyebilirsiniz. En önemlisi pet lazeriyle pet kalkanı geliyor. Yani pet lazerini fullerseniz petiniz dehşet yüksek vurabilir. Düşmanları daha iyi olmak üzere. Çünkü 280 vuruyor zaten. Bunu geliştirdikten sonra 300'e yakın vurur. Yani petiniz ilah olur diyelim yani artık oyunda yani böyle ölümsüz gibi yapıştırır devamlı. 50 bin 100 bin. Ama pet lazerini fulllemek çok iyi olabilir sizin için de. Pet kalkanı geliyor. Pet kalkanı da eğer fırsat bulursanız onu da fullerseniz sizin için daha iyi olabilir. Bunun haricinde neymiş? İndirimli fiyatı 60 bin Chromin paketi dahil olmak üzere ödeme paketlerinin tekrar satışa sunacak. Yani paketlerde istiyorsanız paket olarak satın alabilirsiniz ama orası sizin tercihiniz tabi. Geminizde Urdu falan varsa vesaireniz bolsa gerek yok paket almaya. Zephyr 80 bin Chromin demiş. Onun için de kasmak saçmalık olabilir. Etkinlikte alabilirsiniz. Bu gelir evet yani. 30 bilet almak varken 80 bin Chromin kasmak hiç basit değil bu arada. Görüşmek üzere. Bay bay.